Evet, şaka değil. Bu koltuğu da veriyorum. Hele ver, klimanın kumandasını da ver, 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 ver. Ferhat abi, burada kahve makinesi vardı. Bunu kim çaldı abi? <laughs> Oğlum çok güzelmiş lan. Ferhat abi sıra sekti burada bir gece uyusak. <laughs> üç milyona sıfır daire alıyoruz. Hangisinde böyle lavabo var? Farklıyız güzelim birbirimizden. Apayrı dünyanın insanlarıyız. Şimdi size merdiven testi yapıyorum. Şu an uykuda değilsiniz. Bu evde rüya değil. Evet, dalga geçmiyoruz. Kamerada gördüğünüz her şey. Evimizin toplam kapalı alanı altmış metrekare. Evet, şaka değil. Bu koltuğu da veriyorum. Bu tabloları da veriyorum. Her şeyi veriyorum. Ver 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 ver. Bak buraya abi klima, klimanın kumandası bak. Basıyorsun abi, yazın serinliyorsun, kışın da ısınıyorsun. Gel şimdi buraya. Gel böyle gel dolaş. Bak bak abi bak. Burada mini buzdolabım var. Bak burada bulaşık makinem var. Gri hem de. Ehti çatlatanlar. Sıkı tutunun. Şimdi size merdiven testi yapıyorum. Bu kadarla kalmıyor, bir de arka taraf var. Burası da çocuk odası. Öbür videomda banyo tuvalete çok laf sokan oldu. Şaka değil, çamaşır makinesini de verdim gitti. Gel. Banyo tuvaletimiz gördüğünüz gibi.